Sayın Belediye Başkanım, değerli başkan yardımcılarım, Kumarı mahallemize vermiş olduğunuz hizmetlerden dolayı teşekkür ederiz. Yıllardır beklediğimiz su depomuzun açılışını bugün gerçekleştiriyoruz. Sayın Belediye Başkanımız sonsuz teşekkür ederiz. Tabii ki bugüne kadar yapılmış olan hizmetlerde bir su deposu değil. İstinat duvarları, mahallemizin asfaltı, diğer veya hizmetleri için hepinize sonsuz teşekkür ederiz.
Öncelikle yapılan hizmetler nedeniyle bugüne kadar bizi sürekli uyaran, rahatsız eden Kumarı sakinlerimiz ve muhtarımız başta olmak üzere emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Her yerde söylediğim gibi burada da söylüyorum. Mahalle muhtarlarımız çalışırsa hizmetleri biz hızlandırıyoruz. Takip ederlerse hemen takvime koyup izleyen yılda Rabbim müsaade ettikçe hizmetlerimizi yerine getirmeye çalışıyoruz. Muhtarımız da, Kumarlı sakinlerimiz de bize öncelikli ihtiyaçlarının ne olduğunu söylediler. Biraz önce Sayın Muhtarımızın da ifade ettiği gibi mahallemizin ihtiyacı neyse tamamını yerine getirdik. Şimdi çok az bir ihtiyaç kaldı. Bazı evlerimize giden yollara kum serilmesi ve benzeri gibi hizmetlerimizi de inşallah en kısa zamanda yerine getireceğiz. Belediyemiz geçen yıl Kumarı mahallemizle beraber 4 mahallemizdeki her biri 300 metreküplük hacimindeki su deposu ve manevra odasını ihaleyle 2020 yılı Nisan ayında imalatı başlayacak şekilde ihale sonuçlandı, imzalandı ve depolarımızın tamamı bir yıl içerisinde 2021 yılı Nisan ayında teslim edildi. O günden bugüne vatandaşımız bunlardan yararlanıyor. Buranın açılışı da bugüne nasip oldu. Sözleşme bedeli olarak söz konusu 4 depomuza toplamda yaklaşık 1,5 milyon liralık bir harcama yaptık. Hayırlı uğurlu olsun. Bu 4 mahallemizin Kumarı, Okçu, Güveççi ve Sofu mahallemizin öncelikli talepleriydi. Rabbim ömür verirse en az 50 yıl bu mahallelerimizde yaşayan vatandaşlarımız böyle bir sorunu artık bir daha düşünmeyecekler, yaşamayacaklar. Ondan sonrasında o günkü neslimiz düşünsün. Biz yaptığımız hizmetlerle vatandaşımıza bu hizmetlerin vereceği memnuniyetle sadece onurlanıyoruz. Bizim görevimiz bu. Ama bu görevi yerine getirirken de mahallelerimizin önceliklerini mümkün olduğunca en kısa sürede yerine getirmeye gayret ediyoruz. Emeği geçen tüm belediyemiz çalışanlarına, yüklenici firma çalışanlar dahil olmak üzere ayrı ayrı bir kez daha teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Rabbim iyi günlerde sağlıkla, güzellikle kullanmayı nasip etsin.